Hücre stillerini uygulama. Excel 2010'da hücreleri çeşitli biçim özelliklerini kullanarak biçimlendirebileceğiniz gibi var olan hücre stillerini kullanarak da biçimlendirebilirsiniz. Hücre stillerini kullanmak, hücreleri sıfırdan biçimlendirme işlemine göre daha hızlı olacaktır. Hücre stilleri, biçimlendirme niteliklerinin birleşimlerinin hepsini bir seferde uygulayarak, birçok düğmeyi tıklayarak iletişim kutularını açıp tek tek seçenekleri işaretlemek ile kaybedilecek zamanı ortadan kaldırır. Hücre stilleri düğmesi, şeritteki giriş sekmesi içerisinde stiller grubunda yer alır. Uygulanmak istenen stil bu listeden seçilir ve seçili olan hücreye uygulanır. Seçilen hücre stili üzerinde biçimlendirme özelliklerini kullanarak istenen değişiklik yapılabilir. Bunun dışında sık kullanılan hücre biçimleri varsa bunlar da hücre stili olarak kaydedilip kullanılabilir. Kendi stilinizi yaratmak için iki farklı yöntem vardır. Bunlar var olan bir stili değiştirerek veya hücre stilleri paletinin alt kısmında yer alan yeni hücre stili komutuna tıklayarak. Örneğin dolgu rengi sarı, yazı rengi kırmızı ve para birimi TL formatında olan bir stil kaydetmek için giriş sekmesinin stiller grubundan hücre stilleri seçilir. Açılan seçeneklerden yeni hücre stili seçilir. Gelen pencerenin stil adı kutusuna stile verilecek isim yazılır ve stilin özelliklerini belirlemek için biçim butonuna tıklanır. Yazı tipi sekmesinden yazı rengi, dolgu sekmesinden dolgu rengi ve sayı sekmesinden para birimi belirlenir ve tamam butonuna tıklanır. Oluşturulan stil, hücre stilleri içine eklenir. Oluşturulan stilin özelliklerini değiştirmek için stilin üzerinde kısa yol menüsünden değiştir seçilir. Stili silmek içinse stilin üzerinde kısa yol menüsünden sil seçilir. Stil silindiği zaman stilin uygulandığı hücrelerden de bu biçim silinecektir. Stilin özellikleri değiştirildiği zaman stilin uygulandığı hücrelere de bu değişiklikler yansıyacaktır.